Elon Musk ve Mars İmparatorluğu gizli bir gelecek planı mı? Elon Musk modern çağın en büyük girişimcilerinden biri mi? Yoksa insanlığın geleceğini şekillendirmek için perde arkasında çalışan bir figür mü? SpaceX'in Mars kolonisi kurma hedefi basit bir bilimsel keşif projesi mi? Yoksa küresel elitlerin gizli bir kaçış planı mı? Gelin bu komplo teorisini derinlemesine inceleyelim. Bölüm 1: Mars'a göç ve yeni dünya düzeni. Musk'ın yıllardır vurguladığı bir konu var. Dünyanın sonu yaklaşıyor. Yapay zeka, iklim değişikliği, nükleer savaş veya biyolojik salgın gibi tehditler nedeniyle insanlığın bir yedek gezegene ihtiyacı olduğu fikrini sürekli işliyor. Ancak bu gerçekten insanlığın iyiliği için mi, yoksa sadece belirli bir grubun kaçış planı mı? Şimdi şu soruyu soralım. Mars'a ilk gidecek insanlar kim olacak? Musk defalarca bu projenin herkes için olduğunu söylese de gerçekte oraya ilk gidecekler büyük ihtimalle ultra zenginler, bilim insanları, üst düzey yöneticiler ve Elon Musk'ın bizzat seçtiği insanlar olacak. Bu, dünyada kalan insanların terk edilmesi ve yeni bir kast sisteminin oluşması anlamına gelebilir. Mars sadece yeni bir yerleşim yeri olmayacak. Orada bir Mars İmparatorluğu kurulabilir. Bu imparatorluk yalnızca en ileri teknolojiye sahip, tamamen bağımsız bir toplumdan oluşacak ve dünyadan bağımsız bir ekonomik ve politik sistem kuracak. Elon Musk Twitter'da bir keresinde Mars bir şirket değil, bir yönetim biçimi olacak demişti. Peki bu yönetim biçimi demokrasi mi olacak, yoksa büyük teknoloji şirketlerinin yönettiği bir oligarşi mi? Bölüm 2. Neuralink ile zihin kontrolü. Mars'ta başarılı bir koloni kurabilmek için insanları belirli bir düzen içinde yönetmek gerekecek. İşte tam bu noktada Musk'ın bir diğer şirketi Neuralink devreye giriyor. Neuralink, beyin bilgisayar arayüzü teknolojisi geliştiren bir şirket. Resmi olarak amacı beyin hastalıklarını tedavi etmek, felçli insanlara hareket kabiliyeti kazandırmak ve insan-makine entegrasyonunu sağlamak. Ancak işin karanlık bir yanı olabilir mi? Neuralink, Mars'taki insanların zihinlerini kontrol etmek için mi kullanılacak? Düşünün, Mars'ta çalışan insanlar Neuralink çipleri takmak zorunda kalırsa onların düşünceleri, hareketleri ve hatta duyguları merkezi bir sistem tarafından izlenebilir. Bu da tam anlamıyla bir dijital kölelik sistemi yaratabilir. Neuralink ile kontrol edilen bir insan topluluğu olası isyanları ve toplumsal sorunları minimuma indirebilir. Mars'ta kaos çıkmasını engellemek için herkesin belli bir düzen içinde hareket etmesi sağlanabilir. Ve belki de Musk yıllardır bu sistemin prototipini dünyada test ediyor. Neuralink çipi takan ilk insanlar farkında olmadan bu yeni düzenin denekleri mi olacak?
Bölüm 3. Tesla ile tam otomatik bir koloni. Mars'ta yaşamı sürdürebilmek için büyük bir iş gücü gerekecek. Ancak Musk'ın şirketi Tesla zaten bu iş gücünü insanlara gerek kalmadan halletmenin yollarını arıyor. Tesla'nın robotları ve yapay zeka destekli sistemleri Mars'ta inşaat, tarım ve hatta güvenlik işlerini üstlenecek. Bu da şu anlama geliyor: Mars'ta insanlar sadece birer misafir olacak, gerçek iş gücünü yapay zeka ve robotlar üstlenecek. Musk'ın sık sık dile getirdiği bir başka fikir ise evrensel temel gelir. Universal Basic Income, UBI. İnsanlara çalışmadan yaşamlarını sürdürebilecekleri bir maaş verilmesi fikri ilk bakışta kulağa güzel gelebilir. Ancak bu aynı zamanda tam kontrol edilen bir toplum yaratma planının parçası olabilir mi? Eğer herkesin geliri tamamen Musk ve onun desteklediği şirketler tarafından sağlanıyorsa insanlar tamamen bağımlı hale gelmez mi? Yani kimse isyan edemez. Çünkü hayatları bir şirketin insafına kalmış olur. Bölüm 4. NASA ve devletlerin gizli desteği peki. Bu kadar büyük bir planı tek başına mı yapıyor? NASA ve diğer uzay ajansları SpaceX ile sürekli işbirliği içinde. İlk başta özel bir girişimci gibi görünen Musk aslında çok daha büyük bir küresel planın bir parçası olabilir mi? ABD hükümeti gizlice bu projeye finansal ve teknolojik destek sağlıyor olabilir mi? Eğer öyleyse belki de Mars projesi sadece Musk'ın değil, dünyanın en güçlü devletlerinin ortak projesi. Çünkü eğer dünyada gerçekten büyük bir kriz çıkarsa en güçlü ve en zengin kişiler Mars'a kaçabilir ve yeni bir elit toplum yaratabilir. Bu da geride kalan insanları büyük bir kaosa sürükleyebilir. Bölüm 5. Dünyada kalanlar için ne olacak? Eğer bu teori doğruysa Mars'a gidenler ve dünyada kalanlar arasında büyük bir uçurum olacak. Mars'a gidenler üst düzey teknolojiye sahip yeni bir insanlık sınıfı oluşturacak. Dünyada kalanlar ise hızla çöküşe geçen bir sistemin içinde yaşam mücadelesi verecek. Musk sık sık dünyanın nüfus azalmasıyla büyük bir kriz yaşayacağını söylüyor. Peki bu gerçekten bir uyarı mı yoksa bir plan mı? Uyarı, belki de bu süreç doğal bir nüfus azalması yerine belirli bir stratejiyle hızlandırılacak. Elon Musk'ın biyoteknoloji ve yapay zeka ile ilgili projeleri insan nüfusunu kontrol etme araçları olarak kullanılabilir mi? Sonuç, Mars'a gitmek gerçekten özgürlük mü? Bütün bu teoriyi göz önüne aldığımızda şu soruyu sormak gerekiyor. Mars'a gitmek bir özgürlük mü? Yoksa elitler için yeni bir krallık kurma planı mı? Elon Musk gerçekten insanlığı kurtarmak için mi çalışıyor yoksa yeni bir düzenin temellerini mi atıyor? Ve en önemli soru, eğer bu teori doğruysa biz dünyada kalanlar için gelecek nasıl olacak? Sizce bu teori gerçek olabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla ilginç teori için sayfamızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.